Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Clash Royale videosunda e, hesabımızı bir üst düzeye daha çıkarmaya çalışacağız. Ee, şimdi ilk önce başlangıçta ödüllerimizi alalım. Güzel. Şuradan ödülümü de toplayalım. Kart isteğinde bulun, yaparım. Şunu şöyle alalım. Şurada yirmi bin altın. Oo. Şu günlük şey bayağı güzel yalnız. Güzel. Şuradan bir tane daha açmaya devam edelim. Yükseltme varmış. Heh, tamam. Kraliyet domuzları. Bugün de topçuyu açmaya devam edeceğiz. Şuradan e, bir tane de şu bedava ödül alalım. E, şuradan başka yok başka. Yani zaten o P K'dan yüz elli tane olmaz yani. Ben alamam. Şimdi arkadaşlar e, ilk önce kart isteyelim. Ne isteyeyim ne isteyeyim. Hmm, öyle mezar taşı isteyeyim. Ne olacak? Tamam. Kart isteğinde bulundum sonra. Tamamdır. Şimdi ilk maçımızı atalım. Evet. Burada sekizinci arenaya gelip e, topçu lansmanıyı açmamız gerek. E, ben onu kullanacağım genel olarak. E, ve şey maçtan önce e, bana şey neydi hmm, bir tane kutu gelmişti. E, kilit açma şeyi falan yoktu. Direkt ben bedavadan açabilirdim. Açtım, baktım. İçinden on tane şey e, kraliçe geldi. Kraliçe derken şu. Hacı bana gönderdiği şey of. Sıkıntı sıkıntı. Şöyle bir tane cadı. Güzel. Platak. Evet. Hayır, hayır. Sıkıntı. Sıkıntı oldu. Ee, şuradan bir tane silahşör. Oyalamak için binici. Hayır, bittim. O kule gitti. Bak onun geri dönüşü yok. Ya hayır ya. Abicim. Neyse. <coughs> Şuradan ben yine atak yapayım.
Çok harcadım. Aa, güzel. Arkadan bir tane prens. Şurada kara prens atmaya çalışıyorum ama gelmiyor. Hadi. Hadi prens. Prensin. Prensin alaka. Ya ne diyorum ben? Aa, bu kadar. Çok güzel. İkili atak yaptım. Güzel oldu. İkili atak çok güzel bu arada. Size de tavsiye ederim yapmanızı. Şuradan bir tane Pekka. Şuradan prens. Oradan zaten arkadan geliyor e, cadı. Şuradan e, şöyle atıyorum. E, oradan e, zaten kara prens gelecek. Tamam. üç. Üçlük. Temiz. Maçı güzel bir şekilde çevirdik. E, ikinci bir maçımızı da atalım. Şuradan şöyle. Hadi bakalım. Evet. Neymiş? İki tane destansı kart. Güzel arkadaşlar, çok yaklaştık yalnız. Şimdi iki, e, hızlıca ma maç, maçlarımızı atalım. İnşallah Prens Kara Prens taktiğini yapabilirim. Yoksa direktmen kazanır. O çok güzel bir taktik. Sizlere de tavsiye ederim. E, Prens bırakıyorsunuz. Hemen e, üstüne şey bırakıyorsunuz. Neydi? E, normal Kara Prens'i bırakıyorsunuz. Böyle taktik. Taktik bu. Çok güzel bir taktik. Ben çoğu maçımı böyle kazanıyordum. Hayır, hayır. Çok sıkıntı. Büyük bir sıkıntı oldu. Neyse, değdiremez. Haydut, oha. Abim ben yenir miyim lan? Yenileceğim belli ki. Ya çünkü şöyle bir şey var yani. E, adamda e, daha üst seviye benden. Önce olan. Hayır. Çok az kalmıştı. Son bir dokunuş. Yapma bana bunu. Clash Royale. Oyun bana bunu yapma. Birincisi. Tak, bu kadar. Bu bir.
Güzel. Şu anda savunma yapmam gerek. Güzel. Bir şey yapmayacağım. Sadece savunma için karakter falan yapacağım. O ikili atak yaptım yanlışlıkla. Güzel. Cadı. <clears throat> Cadı tatlı vuruyor. Şu anda kendimi savunmaya çekmem gerek. Ama şu anda çok çekişmeli bir maç. Boş olsa bile atmam gerek. Ya o derecede. Hadi o kule. Tamam. Dönüşü, dönüşü yok. Bu kadar. Lan bir de seviniyor adam ya. Eksi yediyi de seviniyor adam. otuz e, ne bileyim otuz ne? Bir şey yedi. Uy, çok az kaldı. Arkadaşlar sekizinci arenaya geçiyoruz. Hadi son bir maç. Hadi. Ha prens, kara prens. Olmadı. Neyse. Aa böyle. Tamam, bir dahakine böyle. Sıkıntı. İcabı. Onun icabına bakalım. Tamam. İlk kule yok. Gitti. Tamam. İkincisi de gitti. O kule gitmez.
Emindim. Prens Kara Prens ilerliyorlar. Hadi. Oo, bu kadar. Lan domuz. Aa, onunla mı savaşıyordu lan? Ben görmedim. Ben san sandım kuruyor vuruyordu. Oradan da o gelsin. Tamam, bu kadar. <laughs> Ve hayırlı uğurlu olsun. Ve arkadaşlar sekizinci arenadayız. Böylelikle topçu lansmanı onu alabileceğiz. Ve uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ah be. Donmuş zirvedeyim artık. Top, topçu lansmanı gelir yani bir zahmet. Heh, yirmi iki olduğumuzda da şöyle bir şey var. dokuz olacağım. Ve topçu, topçu lansmanıya gelebilecek. Hmm, şuradan ne yapabilirim? Bağış gö- gönderilmemiş hala. Güzel. Ee, şimdilik arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Herkese görüşürüz. Bay bay. Bir dakika, kapatamadım ha.